Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tunç. Bugün Call of Duty Modern Warfare üç oynuyoruz. Ee, yeni başlayacağım işte. Yes, recruit. Yeah. İşte başlayalım dedik, bakalım biraz hemen şimdi değil. Of neyse. So still.
Your world as you knew it is gone.
Ben çok
How far will you go to bring it back? Shepherd created a war, but only we knew the truth. Nikolai, we've got to get Soap out of here. Yeah, I know a place.
Afghanistan, Northern, Northern India, Kuzey Indiana falan. Şey, ya neydi? Kuzey Hindistan. Heh, Kuzey Hindistan. Into the long şarkı söylüyorum ama da çok kötü söylüyorum. Hmm, bunu da biliyorum. Dıt dıt dıt. Of geç hadi. Ama geçemiyorduk değil mi? Bu da doğru.
What the hell kind of name is Soap?
Ya sesi çok az ya. Huh. Arkadaşlar ben durdurayım, hem video biter. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sadece oyunun sesi kısıkmış. Onları azıcık açarım. Heh, hemen açayım. Audio volume. Volume. Heh, böyle iyi. Herhalde. Muhtemelen. Olmalı. Falan filan. Modern Warfare üç. <gasps> Oynuyoruz. Call of Duty. Duty dört falan. Of. Ne konuştum be. Ne kadar geveze oldum. Not jail. Şimdi New York'ta işte böyle.
What's the sit rep on New York?
The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight.
We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request?
Evet, New York'u kaybedemeyiz lan.
J S O C's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal.
Overlord, Metal Zero One is up on Greenside.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman.
Akuma'dan.
The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems.
Arkada da kamyon var. <laughs>
The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact.
Peki.
I have ground assets to get you close.
Anladım.
Over.
Ya bir dakika, ben niye...
Copy all. We'll get it done.
Hmm.
Ben buna Türkçe yama kurarım bir ara. Delta Force. Dur. Da o üstte Delta Force yazıyor, burada Delta Frost yazıyor. Anlamadım. Yani bazuka. Ne kısayım? Kısayım. Kısam. Kısam ya. Ay of ya. Lanet olsun pislik. Heh. Ya yani ille de mouse'u burada mı tutacağız? Allah'ım. Arkadaşlar ben keseyim, sesi ayarlayayım, öyle geleyim. Kes. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Geri geldim daha doğrusu. Derek Frost Westbrook.
Get switched on. We gotta move now!
Evet, evet kum adam doğru söylüyor. Ne? Arkadaşlar neden o, ne alaka şimdi söyleyeceğim. Neyse şimdi söylemeyeyim, sonda söyleyeyim. Hadi kurşun ver, kurşun. Heh be. Allah Allah Allah.
Jammer's five hundred meters north.
Ya tamam işte, tamam tamam, hadi gidelim, let's go. Come on. iki ile silah değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar üç ile böyle özel hareket gibi bir şey oluyor. Ben böyle seviyorum. Lanet olası pislikler. Aa merhaba kamyon. Binebilir miyiz sana? Lan ya. Ya ne kadar saçma saçma isimler var ya. Woo! Çok iyiyim be. Aslında orada hiç kimseyi öldüremedim de o ayrı bir şey. O ayrı bir şey de hani şuna headshot çaksam çok iyi olacak. Uf! Ah be. Ya o lanet olası pislikler. Ay sen niye öyle duruyorsun çocuk? Uf! Of bir koydum, adam öldü. Koş koş koş. Take cover, take cover. Lanet olası take cover. Hemen. Hayır. Lanet olası pislik. Ay ateş. Hadi ateşe girelim falan. Ya şimdi. Kuzey nerede? Hayır kuzey burada değil mi? Niye direkt şöyle... Aa buradan girmiyor. Hayır yani tank getirin şuraları şey işte kıralım. Ya yetti be. Uf. Oğlum öldürürüm sizi. Amaç bu zaten. Li i o- Abi tır, kamyon. Sen bizden misin? Şş, sana diyorum. Bizden değilsin, tamam.
To the long. Ha sen biz. Ha Firefly bu buymuş. Çocuk. Uf. Bu işte şey bazukanın küçüğü. Ya of arkadaşlar hiç burada adamlarla dövüşmekle uğraşmayın. Buraya gelin direkt. Aslında şöyle bir şey yapsam. Çok şekil olur. Şimdi arkadaşlar şuradan bir helikopter gelecek de. Oha. Hay oh. Ya nasıl be? Ya bir git boz, e, bozuka çakması şey ettim. O kadar aldım falan. Ya şey. Abi yeter. To the long. Aa, hiç kalmamış ki.
Grinch, truck, hold here till my signal. Frost, with me. Rod.
Evet. Ya kır direkt şöyle ya. Abi, abi. Geber. Geber! Ya vursana arkadaşım ya. Ya vursana.
Hold here till my signal. Frost, with me.
Ya.
Rod.
Şuradan kır işte ya. Of. Lanet olası pislikler. Oğlum seni deşerim. Uf. Bu bitiyor. Bunu da o zaman şöyle bir, iki, üç. Şöyle kullanalım. Spas. Spazm. Ya tamam hadi, neden korkuyorsun? Abi yeter. Ya on pompalım var benim ya. Abi pompalıyla vuramıyorum, yok artık be. Ya bir şey demiyorum artık, tamam. Abi öldürürüm seni. Hayır öldüremem, özür dilerim. Özür dilerim abi. Aa bu ne? Ya. Şuradan pusacaksın. Böyle şuna. Headshot çakacaksın abi sen ya. Ah, tamam. Oha. Var mı lan beni alabilen? Var. Demin aldı. Nereden sıkıyor bu? Abi! Of. Nasıl ölmedin sen ya? Ha? Bir daha vuracağım seni. Ne güzel. G T A dörtte olsa. Gel hadi kum adam, hadi gidelim. Kum adam kum püskürt. Ya şunu atla. Ya nasıl olsa aşağı inmiyor mi? Ha böyle mi?
Q. Za. X'e. Of. Abi havada takla attı. Abi bu şey çok güzel.
Jammer's not far. Watch the windows and doors.
Grenadier ha.
The shadows.
Bununla değişir mi yahu? Yok yok.
Nothing but static.
M dördün şeyi iyi. Ee, işte onu. Hedefi küçük ya, o yüzden galiba.
Shooters in the store below.
Bu da çok büyük.
Switch them off. Roger that.
Sakin. Eğil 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 geri zekalılar. Salaklar eğilin. Ya oğlum size nine bang nine bang bang atarım. Of abi. Var mı lan beni alabilen? Abi ben buradan çık. Ya ben buradan çıkacağım ya, siz orada takılın. Ha buradan. Abi kaybet. Dur. Kafa gitti bende. Biz buradan mı çıktık ki? Neyse. Daha çok Grenadier var. Ya siz orada takılın, ben dışarıda bekleyeyim. Oğlum. Ay. Fenaymış. Evet. Abi. Hayır. Of. Lanet olsun pislikler. Ya of. Geber. Ya spasla öldürürüm oğlum sizi. Abi. Abi. Of. İkisini de mi aldım? Yok artık, çok iyiyim. Ya of. Abi. Abi abi abi. Of. Aa öleceğim. Aa öleceğim. Abi sen bizden misin? Değilsin. Ay evet bizdensin falan. Ay, boşu boşuna nine bang bang at. Kum adam. Adam kum adam ya. Choose the Lord. Ik. Of ya. Bu daha mı iyi? Hayır aynı. Ama bunu aldım. Choose the Lord. Ha of, burada şeyi değiştirmeseydik lanet. Aslında yok. Değiştirmeseydik. Of lanet olası bozuka çakması şey. Piu, o hadi be, headshot'ı çakıyordum ya. Abi çok iyiyim de. Ay Spas gerçekte çok kötü gözüküyor. Yani şimdi G T A'da olsa var ya. G T A'da Spas'la herkese tek atılıyor diye hatırlıyorum ben. Deneriz neyse. Of! Of! Ay! Of ne aldım be adamı.
Oğlum. Abi önüme niye geçiyorsun? Sen bizden misin? Worm. Adam worm. Çocuk. Sizi alırım. R P G mi? Ya R P G nerede alayım? Allah'ım ya. Buraya mı gideceğiz? Ha doğru. Ya abi. A M O. A M O. M O. Oh. Spasta dolduğuna göre. Evet hadi. Hadi gidelim. Let's roll. Hadi, pardon hadi takla tak. <gasps> Hay bin. Ya şu camları kır. Ya da kırma dur. Kırmadan önce. Ya kaç. Ya siz orada şey takılın yahu. Ben de şuradan şöyle izleyeyim sizi. Hadi. Dövüşün. Dövüş. Savaşın diyeceğime dövüş. Wow! Çok hızlı yapışkan tuşlar açılmasaydı. Hık. Aa öldüm. Ya Recruit'te bile ölüyorsam ben oynayayım falan. Napolyon Bonaparte. Şimdi Red Dot. Şimdi. Ya R P G gerizekalı. Uf, tek aldım be. Ya öyle durmayacaksın. Öyle durmayacaksın arkadaşım benim karşımda. Ölüyorsunuz yoksa hani. Yani bende bir sorun yok. Siz ölüyorsunuz, ben değil. Ya adamlar nerede? Şimdi taktik şu arkadaşlar. Böyle bakıyorsunuz var mı bir yerde? Yani eğer çok kişi varsa direkt bununla sıkıyorsunuz. Bununla eğlenmek amaçlı bazen tabii. Hadi gidelim. Oley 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 oley. Of. Of fena sapladım. Kaç. Kaç. Ya tır. Tır. Kamyon. Van. Oy ne aldım? Kim? Bu daha küçük. Abi. Piu. Aa Akok'u varmış bunun. Boş ver Akok. Akok Black Ops ikide güzel. Oğlum sizi öldürürüm. Bıçakla. Hem de bıçakla. Aa başkan mı bu? Geber. Aa borsa. Geber. Aa dur. Şimdi bu Af yok Güney Amerika, Afrika. <gasps> Tü ya oha. Ya abi.
Ha, gerizekalı. Ya. Ya Türkiye'yi büzük büzük müzik falan yapmışlar, sinir oldum ha. Tepemin tasını attırmayın. Amerika'yı tabii şey yaparlar böyle. Yani hatta onu oraya büyütürler, büyütürler. He, büyütürler. Lan. Sen bizden misin? Ya öyle. Neyse hadi çıkalım. R P G. Oo.
Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier.
Ya Spas. Gel buraya. Of. Abi çok iyiyim ya. Ama Recruit'ti. Regular'da da iyiyim. Ya yani şimdi arkadaşlar dur. Ha, bu normal. En azından bunda bir şey var hani. Bir havası var falan. Ya çocuk.
Put thermite on the jammer's power supply. We'll cover.
Geberdin mi? Aha. Abi! Abi! Of! Çok iyiyim be. Reload hadi reload. Emo yok mu? Ya aslında şuradan gidip böyle şuraya pusup bununla böyle şöyle bakıp ada bulup headshot'ı çakmak lazım. Bir dakika. Aa, adam öldü bile. Sen bizden misin? Kalk bakayım. Böyle headshot'ı çakmak lazım yani. Koş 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 koş. Acaba şurada atlasın. Orada silah mı var? Neyse boş. Yokmuş zaten. Ya Russian Jammer geber ya of. Lanet olsun pislik. Kaç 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 kaç. Aa. Vallahi hiçbir şey olmadı yani, benim bildiğim bombalar şuraya kadar etki eder. Adios piços. Abi. Bak bak. Arkadaşlar bakmayın, ben de bakmıyorum. Oha. Ha, bu yana dön.
Roger, zero one.
Ay şuradan geçince güzel.
All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for escort.
Abi ya bunun yüzünden ölürsem var ya.
E T A three minutes.
Ne yapıyoruz abi şimdi? We're standing by.
I S R is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops
Dur. Uf. Abi çok iyi oynuyorum ya.
Con on a fully armed Predator.
Oo, adam adam da iyi attı. Predator drone. Olur abi. Drone iyidir.
Lanet olsun. Hayır, niye boşu boşuna attım? En azından burada durayım da. This o ay lanet olsun pislik. Hayır. Kaç Frost kaç. Tamam. Ya abi. Hadi. Ya abi. He. Nerede? Abi. Ya yok artık ya. Şu gerçekçiliği bir az, az biraz bir şey silin ya. Buradan, buradan artık şey yapamaz herhalde. Of! Bu düşüşünü görmek istiyordum. Herhalde good shot lan. Sen bizden misin? Oğlum alsana bizi. Ha tamam. Pislik. Hadi bin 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 bin. Aa. Aa. Aa laptop. Oy çok iyi. Bu çok iyi bir şey. Ya ben laptopla G T A M T A G T A M T A.
Confirm four Eagles on board. Exfil complete.
Hold on, we're going vertical. Multiple contacts, lower rooftop. Frost, get on it.
Metal zero one, stand by for new mission directive.
Woo! Çok iyi.
Over.
Ya of, şimdi arkadaşlar hiç kesmeyin, böyle ateş ed-, edin.
We have multiple Russian warships near our ports.
Ben kestim ama boş.
We set the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist.
Ya oyun çok gerçekçi ya.
Copy your last.
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
Amerikalılar yapıyor ya. Hadi şunu kopart. Çok iyiyim. Şunu da kopart.
Stay on him, stay on him!
Ne ne nerede? Kim nerede ne için? Bird nerede? Kuş mu?
Tally target right side high.
Two more, two more!
Abi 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 abi.
Take evasive action.
Abi ne kasıyorum be? Evet iyi iş. İyi iş. Şuradan da sık. Sık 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 şöyle.
Keep scanning your sectors.
Heh. Wow, ilk bölüm böyle.
I think we lost him!
Bitiyor mu? Nerede? Hay oha! Wow! Wow! Çok iyi.
He's behind the building, behind the building! Frost, gonna get a beat on him? Fire!
Of of. Ay şu an normalde patlaması lazım bence. Ya gerçekte olsun. Şöyle şöyle. Of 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 of. Lanet olsun lanet olsun, çok iyi.
Of be. Ne patlattım.
Look out!
Uy!
We're hit!
Evet biz e, işte vurulduk, geberiyoruz, düşüyoruz.
Oh, shit! We're going down!
Fuck.
I still got pressure in the pedals.
Şey.
Come on, you son of a bitch!
Ya. Hadi. Hadi.
Hold on!
Abi. Bunun ucu kır... Ya ne kadar sağlam ya.
Feels okay. Tail rotor effective. Hydraulics holding. Collective and pitch set. Fuel seventy percent. Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor.
Wow. Çok iyiyim. Be.
Roger, Zero One. The skies are clear. Good luck.
Oh.
Out.
Eee. De, önce şu, burada keselim. Yani bitirelim videoyu arkadaşlar. Bitirelim. Bitirelim. Tamam bitirelim. Hayır, ne konuştum ben. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gel. İlk bir, bir Modern Warfare bölümünün, Modern Warfare üç bölümünün daha sonuna geldik. Daha doğrusu ilk bölümün sonuna geldik. Bir sonraki Modern Warfare, ya bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.